Eyvah eyvah eyvah. <laughs> Bir göreyim bakayım. Nasıl yapıyor? Ha. Sesi.
Sana diyeceğim gerçi onun biraz estetik olması gerekiyor sanki biraz burnunda. Ya şu benim burnumda biraz ağrı var. Sevcan. Gel şuraya dokun bakayım şuraya. Şuraya biraz sık, biraz sık. Biraz daha sert, sert sık, sert sık. Maşallah, maşallah. Tamam, çok o kadar demedim.
Evet.
Şey yapma o kadar. Şimdi biraz şey, şuraya bir yumruk atarsan yavaş yavaş yavaş. Yok yok, şey yapma sen. Şuraya doğru sen sert doğru vur.
Şimdi hocam dedi sizin bu programa karşı güzel tepkiniz olması çok memnun etti beni dedi. Çok hoşuma gitti dedi. Yani teşekkür ettim. Efendim. Hocam dedi sizle bir program yapalım dedi. O güzel hanımları da getirip hani o olay böyle artık iyice. <laughs> Ama onlar da çok şekerler hakikaten, bayağı güzeller.
Maşallah. Bir de bak pancar pekmezi var. O da çok güzel. Ben her gece yiyorum ben. Çok güzel. O acayip aşırı derece insana böyle enerji veriyor. Ondan sonra pancar pekmezi, tamam mı? Yazıyorum şuraya. Pancar pekmezi mi?
Kızlar da bayağı şekerler, çok güzeller maşallah.
Vergi de verdim ondan. Sonra o
Sarışın olan acayip güzel.
Evet.
Çok şeker.
şeker gibi bir klip yani.
Bayağı şeker dedim, o da şekerdi. <laughs> Esmer olan da çok güzel maşallah.
Böyle tarif edilecek gibi değil.
Aa, bayağı güzelmiş. Bizim Elvan'a benziyor biraz.
Evet.
Akşam Uğursuz Ev Kadınları'nı izlediniz mi? Maşallah. Uğursuz Ev Kadınları doğal.
Böyle ama en komik yerini seçip onu yayınlayalım. Olabilir.
Bir de şey seviyorum ben, Karolin. Karolin de sarıcık ama biraz daha koyu. Koyu o biraz daha böyle. Yani havuca kaçıyor. Onu da severim ben. Havucu da severim.
Siz en komik yerlerini tespit edin, onu yayınlayalım.
Güzel, havuç da güzel.
İnşallah.
Yeter ki içinin güzelliği yüzüne vursun, yeter ki maşallah.
Ha o şey de çok, üçüncü kız da çok güzel maşallah. Bayağı kibar.
Maşallah.
Ha, şu an yabancı müzik başladı. <laughs>
Çok güzel şu an.
El hareketleri sizin yaptığınız gibi. <laughs> Çok şahane. Ben de elektrik çarpmış gibi. <laughs>
Demiş gergedan, demiş gergedan hareketi yap.
Şöyle doğru öne doğru doğru yapın. Nereye gitmek olur giderim.
Bayağı güzel kızlar ya. Üçü de çok çok güzeller maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Tamam şimdi alın. Kızlar ne kadar güzel varlıklar ya. Yani Allah onları ne kadar hoş yaratıyor. Mesela o üçü de acayip güzeller. Çok şekerler. Bayağı tatlılar maşallah. Şimdi bunun da taklidini yapar. <laughs> Artık şu an tehlike alanının içerisindeyiz Allah'ım yani. <laughs> Ne yapsam? <laughs> Maşallah.